Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi iki günlük bir tatile çıktım. Tatile çıkmadan önce bir video çektim. Ee, kuşlara ne yapmalıyım? Kimseye emanet edemiyorum. Nasıl yapmalıyım? İşte iki gün boyunca bunlar ne yiyecek, ne içecek? Nasıl sahip çıkacağız? Hatta iki buçuk üç gün neredeyse diyelim çıktınız. Hatta benim bu yaptığım sistemde bir hafta bile çıksanız hiç sıkıntı olmuyor. Ben iki günlüğüne gittim. Yani cuma akşamı çıktım. Bugün pazar akşamı bakın döndüm. Ee, kuşlara ne yaptım? Kuşlara e, şunu yapmıştım. Şöyle bırakmıştım. Geldiğimde bu şekilde buldum. Bakın suyu şuraya kadar indirmişler. Boğazına kadar doluydu. Ondan sonra buna ne yapmışlar? Bakalım ne yapmışlar. Bakın bu da neredeyse ağzına kadar doluydu. Neredeyse ağzına kadar doluydu. Yani kuşlar iyi yiyip içmişler. Ama maşallah bomba gibiler. Geldiğimde öylelerdi en azından. Bakalım bu iki günde şimdi kuşların karnı acayip tok, o yüzden uçurmuyorum. Çünkü hiç yem önlerinden eksik olmadı. Ama bir geldim çok neşelilerdi yani. Bir saldım kuşları. Havalarda taklalar atıyorlar böyle, özellikle şu limoni maska var ya. Deli gibi uçuyordu yani. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gelmişken bir kontrol yapalım. Yumurtalar vardı bizim. Yumurtalar ne oldu? Yumurtalar çıktı mı çıkmadı mı? Ondan sonra çıkan olduysa hangileri çıktı? Hasta kuşumuz vardı bir tane. O ne alemde? Gerçi oraya giremeyeceğim şimdi. Anahtarı aşağıda unutmuşum. Hasta kuşu oraya ayırmıştım. Ee, bir kuşçu abi bana onun kafasını kes at dedi. Ben kesmem tabii ki asla. Ee, bakalım kümeste ne olmuş, neler değişmiş, hangi yavrular çıkmış, çıkmış mı, çıkmamış mı? Ha, bu arada hediye kuşlar geldi yine. Onlar da burada duruyor. Şimdi onları salamayacağım, size gösteremeyeceğim belki. Ee, çünkü kanatları bağlı değil. Kanatlarını da bağlamam lazım. Bant da içeride. Şimdi gidelim yavrulara bakalım. Yavrular ne alemde. Evet, şurada bir tanemiz çıkmış. Mavi başların. Mavi baş, mavi kuyruk kelebeklerin yavrusunun bir tanesi çıkmış. Ne alemde? Bakayım. Ha, evet, vuruyor. Şu an şeye, kabuğa vuruyor. Sesi geliyor. Bu zaten çıkmıştı. Bayağı büyüdü. Şu an büyüyor hala. O mavili beyazlı bir şey. Şey, siyah beyazlı bir karışık bir şey olacak o. O da kelebek. Bu zaten büyüdü. İyicene büyüdü. Bakalım başka bir şey yok bunda. Maşallah sana be. Bakın burada biraz şöyle beyazlıklar oluyor. Parça parça beyazlıklar geliyor. Ayaklarda beyazlıklar var. Altta beyazlıklar var. Sen ne yaptın bakalım sen? Tembel teneke. Oo, bunun da bir tanesi çıkmış. Asma lan yavruya. Asma lan yavruya. Gel bakayım buraya. Bakın arkadaşlar. Aman ya Rabbim ya. Bu ee, Baskayla kelebek karışık yavru. Kırma bir yavru gelecek. Kırma bir yavru olacak. Bu bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Çekil lan şuradan. Hadi bakayım. Heh. Şu an iki tane yeni yavru çıkmış arkadaşlar. Birisi bu. Biri de çıkmak üzere, bugün yarın çıkar. Buralarda bir şey var mı? Yok. Buralarda bir şey var mı? Yok. Alttaki, ha şurada. Şurada bir. Ha, bunlar çıkmamış daha. Bunlar çıkmamış. Su ve kiloluk yemlik. Yemlik şu şekildeydi. Göstermiştim size. Evet arkadaşlar, kuşlarda da son durum bu. Bir kışlayalım mı şunlara, bakalım ne yapacaklar. Havada kararmaya yakın ama. Uçun bakalım. Uçun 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 uçun. Haydi bakalım. Hemen iniyorlar tabii kuşlar yerde olduğu için. Nerede? Şunu bırakayım da gelsinler. Bunu görünce gelmiyorlar. Sopayı görünce. Evet. Bir bir geliyorlar. Şöyle bir iki gündür uçmuyor. Bak gitti nereye kondu ya. Heh, aferin lan sana. Gel geri. Gel geri. Aferin sana. Sen, sen de geldin. Benim en iyi kuşum maşallah. Şu var ya. Çikolata baska. Evet, hepsi geldi. Sen ne yapıyorsun? Kanadın geldi mi senin? Oh maşallah, gelmiş senin de kanadın. Onu aldığımda kanadı çekikti. O geldiğinde daha doğrusu. Kanadı çekikti. Hop. Mardin'e bak, Mardin'e bak. Oy aslan parçası ne güzel takla attı. Şimdi bir uçuralım bakalım. İnşallah yan çatılara gidip konmaz. Hadi bakayım. Ey aslan parçası. Aslan parçası daha yeni yeni uçuyor. Yeni yeni uçuruyorum onu. Oy, iki tane takla attı ama şimdiden. Lan kuşlar gitti, kuşlara sahip çıkamadık değil mi? Şu, şu benim yavrum. Şunları da şöyle uzaktan göstereyim size.
Şu yakalama. Yakalamış. Kendi kümesine girmiş. Şu diğer üçü de yavru. Abinin bana sözü vardı, bunları sana hediye edeceğim diye. Benim diğer kuşlar kaçtı. Kaçmadı gerçi, öldüler de. Büyük ihtimal martı daldı onlara. Bunları da hediye etti bana. Sağ olsun. İsmini verdirtmiyor. Söyleme benim ismimi diyor. Çünkü bayağı ünlü. Kuşçulukta nam yapmış bir abi. Yılların kuşçusu. Şimdilik son durum bu şekilde arkadaşlar. Şu aşağı gideceğim şimdi. Ee, içerideki kuş ne alemde onu çok merak ediyorum. Şurada aşağıda. Yani ölecekti. Ayırdık. Öldü mü kaldı mı? İçeri giremiyorum. Kapı kilitli. Anahtar almam lazım aşağıdan. Bir videoyu durdurayım. Ee, anahtarı alayım. Geleyim size tekrardan göstereyim. Kuş ne alemde siz de bir görün. Evet arkadaşlar, anahtarı aldım geldim. Şimdi sizinle beraber ben de göreceğim bakalım. <clears throat> Kuşumuza ne olmuş? Hep beraber bir görelim bakalım. Kafasını kes dediler, at dediler, neler neler söylediler. Burası çok dağınık, kusura bakmayın. Giderken acele şekilde çıktım buradan. Bu arada kanaryalarımız da var. Kanaryalarımız da var burada. Emanet geldi bunlar. Evet, kuşumuz yaşıyor. Hala bir sıkıntı yok. Ölen kalan yok. Yem yemiş. Yemleri dağıtmış. Dışkısı nasıl olmuş acaba? Bak dışkı düzelmiş. Oh, aslan parçası. Aferin lan sana. Şu gözünü niye kısıyorsun? Ben ona anlamıyorum bir türlü. Gözünü açamıyor ya arkadaş. Sana ben bir göz damlası damlatacağım. Şimdi nasıl yapsam bunu sabitleme işini. Sabitleyebileceğiz mi bunu? Evet. Bunu sabitledik. Şimdi kuşumuza bir damla sıkalım bakalım. Çünkü gözünde bir sıkıntı var. Bir de üst solunum yolunda bir sıkıntı var herhalde. Şunu sıkacağım kuşa. Gel bakayım buraya.
Ağzına, burnuna, gözlerine sıktık. Yerine bırakıyoruz. Kursak. Kursak dolu. Biraz dışkıları da düzelmiş. Evet arkadaşlar, kursağı dolu, dışkıları da düzelmiş. Yani en ilk, ilk koyduğum zaman dışkıları çok kötüydü. Yani böyle yeşil yeşil koyu kıvamlı böyle bayağı yoğun bir dışkısı vardı. Şimdi o da düzelmiş. Bir sıkıntı yok. Bakalım inşallah toplar. Çünkü bu kuşlar onun kafasına vura vura yem yemesine müsaade etmiyordu. Ben burada şahit oldum. O adam kafasını kes at deyince. Kes at deyince derken hasta o ölecek, işkence çekiyor. İşkence çekmesin, kes kafasını kurtulsun hayvan dedi. Ben tabii öyle bir şey yapamam, imkanı yok yani. Az keseceğim o hayvanın kafasını. Hani canlı bir hayvan sonuçta bu. Koydum oraya, ölürse ölür dedim. Yemini suyunu koydum. İlacını verdim gitmeden önce. Şimdi bir şey de bak aklıma geldi. Bir hapı da var onun, onu da vereceğim. Bakın şu da bakın. Gözlerini nasıl kısıyor bak. Bu kuşlara bir sıkıntı var. Üst solunum sıkıntısı çekiyor. Buna da ilaç vermem lazım. Ne oluyor size ya? Kümes havasız. Küçük, ondan dolayı ben şuraya bir tane salma yapacağım komple yukarıdan ta şuraya kadar. Yani buralara kadar gelecek. İki yanı tel olacak. Üstü gene çatı olacak. Kocaman bir salma yapacağım. Başka türlü bu kuşlar sürekli hastalar. Hepsi değil de yani şu yavrular özellikle sürekli hasta. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Akşam oldu, ben bunları bir içeri alayım. Tekrar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha o kutudakileri de bantlayacağım. Aralarına salacağım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.